Şimdi bir kişi üzerinden gideceğiz. Bu kişi önce işin vahametini ve bu fitnenin, bu ateşin büyüklüğünü görmek açısından, tehlikesini görmek açısından bir örnek vereceğiz inşallah. Teala. Geçen gün bir konuşma yapıyor bu. Bu kişi kim? Adı Mürşit, soyadı Haznevi. Bu Suriye'deki Haznevi ailesindendir. Doğru. Ancak şunu belirtmek gerekir. O kişi Haznevi ailesiyle tasavvufi anlamda, İslami hizmetler anlamında zerre kadar alakası yoktur. Bunun için söylüyorum, bunu Haznevilerden istikamet ehli olup da hizmet edenleri aklamak için bunu söylüyorum. Onları temize çıkarmak için söylüyorum. Hakikaten de <coughs> onun onlarla hiçbir ilgisi yoktur. Onunla çok uğraştılar, onu oradan çekmek için, oradan koparmak için. Çünkü o Y P G P K K saflarındadır bu bahsettiğimiz kişi. Onunla çok uğraştılar. Onu oradan koparmak için. Çünkü Haznevilere de çok büyük bir leke getiriyordu. Ancak muvaffak olamadılar. Allah Azze ve Celle ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarır. Nuh aleyhisselam gibi bir diriden oğlu kafir olan, oğlu olan bir ölüyü çıkarır. Ebu Cehil gibi bir ölüden, manevi bakımından söylüyoruz, Hazreti İkrime gibi bir sahabe bir diri çıkarır. İşte böyledir bu. Hayat, imtihanımız budur. Şimdi bu kişi ne diyor? <clears throat> Bu onların Y P G'dir, o S D K'dır, P K K'dır, nedir isimleri, bir sürü isimleri var ama hepsi aynı. Onların soru, propaganda sorumlularından birisidir bu. Bildiğiniz sarıklıdır, cübbelidir. Yani sarığı bizim sarığımızın iki katıdır bir de. Ama bu iş ne sarıkla olur, ne kürkle olur, ne cübbeyle olur. Bu iş istikametle olur. Bu iş takvayla olur. Allah ve Resulü ne demişse ölçü odur bizim için.
Diyor ki yani bunları nakil etmek dahi o kadar böyle insan irkiliyor ki okurken, dinlerken, videosunu dinledim, izledim. İnsan şok oluyor. Ama söylüyor işte. Neuzubillah. Diyor ki eğer kabul edilecekse ben buradan İsrail'e bir yardım çağrısında bulunabilirim diyor. Bakın iyi dikkat edin. Bu sözler, ben bu kişinin ismini söylemeden önce söyleseydim siz herhalde bunu ancak bir kafir söylemiş, bir Hristiyan söylemiş veya bir mecusi, bir Hinduizm söylemiş zannederdiniz. Ama bunun adı Müslüman. Kendini öyle gösteriyor ya da bilmiyoruz, Allah bilir. Zira söylediği şeyler bir Müslümanın söyleyebileceği şeyler değil. İsrail'e diyor bir yardım çağrısında bulunabilirim. Diyor ki devamında, bakın iyi dikkat edin. Ne zamana kadar Müslümanlara kurban olacağız? Ne zamana kadar Müslümanlara kurban olacağız? Bunu gayrimüslim birisi ancak diyebilir ki biz o Müslümanlara ne zamana kadar kurban oluruz? Kendini Müslüman saymıyor mu bu adam? Gazze ve Filistin'e ne zamana kadar kurban olacağız diyor bak. Halbuki Gazze'ye şimdiye kadar hiç kurban olmamış. Zerre kadar yardımı da dokunmamış. Hep köstek olmuş, hep İsrail'le işbirliği içinde olmuşlar. Diyor ki eğer benim vatanım elimden gitmişse elin vatanına lanet olsun. Nauzubillah haşa. Elin vatanı dediği de Gazze Filistin'i kastediyor. Ha. Az önce dedi ya Gazze Filistin'e ne zamana kadar kurban olacağız? İşte diyor ki benim vatanıma diyor, eğer benim vatanım giderse Gazze Filistin'e lanet olsun. O da gitsin haşa. Eğer benim annem yaşamayacaksa elin annesi de yaşamasın. Öyle bir şeyden konuşuyor ki öyle bir manzara sanki herkes onlara katliam yapıyor da bunlar katliamdan feryat figan ediyorlar. Bunlar halbuki kendileri isyan ediyor. Kendileri hadlerini aşıyorlar. Hadsizlik ediyorlar. İsyan çıkarıyorlar, fitne ve fesat çıkarıyorlar. Bundan dolayı diyor ki uyanık olun. Kürtlere söylüyor bakın. Bundan dolayı uyanık olun. İsrail ile ilişkinizi kurun. Sözleşin İsrail'le diyor. Ben şahsen diyor Mürşid Haznevi olarak, adı Mürşid olduğuna bakmayın. Bunun adı Mürşid. Sofi bile değil.
Diyor ki ben şahsen Mürşid Haznevi olarak eğer İsrail gelip Rojava Kürdistan halkını kurtaracaksa İsrail için tellallık yapmaya bile hazırım diyor haşa. Bu nasıl bir şey? İmanını bir karış toprak için satmak. Bu nasıl bir şey? Yani bununla şunun arasında bir fark yok. Sen bana bir milyon dolar ver, on milyon dolar ver, ben İsrail için çalışayım demek gibi bir şey. Hiç fark yok. Hiç fark yok. Gelip devletimizi göre, devlette devlet olsa, devlet diye bir şey yok halbuki. Amerika'nın onlara oraya tahsis ettiği, a burası senin devletin, harbi devlet kadar da sana silah veriyorum. Yarın burada ne zaman istikrar olsa kargaşa çıkar. Bunun için verdi o silahları. Nerede senin devletin oluyor ki hemen birden ben devlet kurayım? Herkes o zaman, her şehir kendine bir devlet kursun o zaman. Nerede istikrar olacak? Nerede huzur olacak o zaman?